Gürol, benim karnım çok acıktı. Ne yiyeceğiz? Sen burayı çok iyi biliyorsun. Yiyecek bir şey söyle bize. Orman mı yiyelim, bitki mi yiyelim, ne yiyelim?
Bal yiyelim. Ormanda çok bal var. Kilolarca bal. Ne diyorsun? Hadi gidip yiyelim balları.
Bal yiyelim yiyelim ama bu ormanda çok ayı yok mu? Balların hepsini tüketmemiş midir şimdiye kadar?
Vallahi bilmiyorum ama ben balları çok seviyorum. Hadi gel bakalım yiyelim balları. Gel bakalım.
O zaman aa, bal bal.
Burada bir tane bal buldum.
Aa. Nasıldı tadı? Tadı nasıldı?
Oh mis mis çıtır çıtır.
Ama onu yerde bulduk.
Hadi gel bakalım.
Aa, bunu da ben yiyeyim o zaman. Mis gibiymiş.
Bak bunu da ben yiyeceğim şimdi.
Aa, her şeyi yiyorsun Gürol. Bunu onu da ben yeseydim keşke. Bunu ben yiyeyim o zaman. Çok tatlı, çok tatlı. Ye doymuyorum. Bunu sen ye o zaman.
Karnımı doyurdum ben.
Aa, burada daha çok var.
Aa buna ne? Aa.
Dev bir kovana geldik Gürol. Dev bir kovana geldik. Şanslıyız.
Bir dakika bir dakika. Bunlar bizi sokabilir. Sokmasınlar bize.
Sokmazlar ya. Niye soksunlar? Görmüyorlar, baksana havada keriz gibi uçuyorlar.
Gel gel gel.
Hadi hadi kovanın içerisindeki diğer balları da alalım Gürol. Çok tatlı, çok tatlı. Aa, arıya niye vurdun?
Ah!
Arıya niye vurdun? O bizi sokmaya gelecek. Çabuk içeriye gir Gürol.
Ah! Ah!
Aa, Gürol içeriye gir.
Ah!
Gürol içeriye gir.
Ah!
Gürol içeriye gir. O içeriye girdim. Kovanın içerisinde. Oo, hiç kimse yok Gürol, gel buraya, gel buraya. O bir tane bal geliyor. Bir tane arı geliyor, arı. Aa, içeriye gir. İçeriye gir. Öldürdüm ben onu, öldürdüm. Hemen kapatalım şurayı.
Al al bir sürü arı. Ay bal.
Aa, ballar. Gürol, buradakileri toplayalım, buradakileri toplayalım. Çabuk çabuk toplayalım Gürol.
Yok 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 yok.
Hadi çıkalım buradan Gürol. Gürol çok fazlalar, çok fazlalar. Aa, sokacaklar bizi yoksa birazdan.
Aa bana sokuyor.
Aa, sokmasın.
Kaç.
Gel gel. Her yerin şişer yoksa sonra Gürol.
Soktu bana soktu.
Aa, sokmasın.
Kaç kaç.
Aa, sokuyor mu harbiden? Sokuyorsa o zaman hemen kaçmamız lazım Gürol. Gürol, bunların annesi var mıdır acaba? Biz bunların hepsini aldık ama 35 tane.
Bilmiyorum bilmiyorum. Kaç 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 kaç.
35 tane bal var elinde, 35 tane.
Bende de 12 tane var. Bende 12 tane var.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Hey! Siz de nereye gidiyorsunuz? Getirin ballarımı buraya.
Biz senin ballarını çalmıyoruz dev arı. Biz senin ballarını çalmıyoruz. Öyle değil mi Gürol? Biz bir şey yapmadık.
Evet lütfen dev arı bize bağışla. Biz senin ballarını çalmadık lütfen.
Evet, biz senin balını çalmadık dev arı. Ne olur bize acı. Ne olur bize acı. Biz bir şey yapmadık.
Nasıl çalmadınız ya? Nasıl çalmadınız? Sizi kovanımdan çıkarken gördüm. Bir tane de arıcığımı öldürmüşsünüz. Şimdi hepinizi öldüreceğim.
Ne olur bizi öldürme dev arı. Ne olur bizi öldürme. Eğer bizi öldüreceksen bize 10 dakika müsaade et. Çünkü biz şu anda zayıfız. Biz senden korumak için en güvenli evlerimizi yapalım ve Gürol'la korunalım. Öyle değil mi Gürol?
Evet aynen öyle. Bence de korunalım. Yoksa biz Öleceğiz. O yüzden kaçalım hemen.
Kaçalım, kaçalım, hadi hemen kaçalım. Gürol kardeşim, ben evimi iron olsun diye bal bloğundan yapacağım. Bak bakalım ne kadar da iyi, görüyor musun? Sesi de çok iyi ha, haberin olsun. Senin evini neyden yapacaksın?
Ben evimi topraktan yapacağım.
Topraktan mı? Aa, topraktan nasıl yapacaksın ya? Aa, dev arılar giremez değil mi kardeşim?
Giremez giremez, o yüzden buraya yapıyorum.
Tamamdır. Güzel o zaman. Hadi hemen hızlı bir şekilde 10 dakikamız var ha, haberin olsun. Hızlı bir şekilde evimizi yapalım. Dev arıdan korunalım ha, haberin olsun. Ona göre korunaklı bir ev yap. En güvenli evimizi yapmamız lazım Gürol. En güvenli evimizi yapmamız lazım. Ben baldan yapıyorum ki kendisine ihanet edemesin. Ne kadar da ironik değil mi?
Evet aynen öyle. Bence çok mantıklı.
Evet, gerçekten çok mantıklı Gürol. Bak bakayım, hemen evimi hemen hızlıca bitireceğim. Benim evim senden daha iyi olacak bu arada, haberin olsun. Çünkü arılar kendi balına saldıramaz.
Göreceğiz bakalım kimin evi daha iyi olacakmış.
Tabii ki de benim evim iyi olacak Gürol. Bir de senin de mi evin iyi olacak? Şuna bak, topraktan yapıyorsun.
Şöyle ben çok güzel bir ev yapıyorum. Benim evim daha güzel olacak ve tuzaklı bir ev olacak. Piramit şeklinde bir ev yapacağım.
Piramit şeklinde mi? İyi fikirmiş ha aslında piramit şeklinde de. Senin fikrini çalayım mı Gürol?
Hayır, hırsızlık yapmak yok.
Tamam o zaman, hırsızlık yapmayacağım. Aa, balın üzerinde de zıplanmıyormuş ha. Oo Gürol, senin evin hızlıca bitiyormuş ha. Aa, neler yapmışsın bakayım. İçine daha hiç yapmamışsın bile.
Çık buradan git hadi, git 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 buradan, git buradan.
Tamamdır, gidiyorum o zaman. Ben şurayı kapatayım hemen. Hızlı bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu sırada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Evimiz neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Hemen şurayı da hızlıca kapatalım. Çatı katını yapmayacağız arkadaşlar bu seferlik. Çünkü vaktimiz yetişmiyor. 10 dakikamız dolmak üzere Gürol bu arada, haberin olsun. Ona göre evini bitirdin mi sen şimdiye kadar? Neler yaptın bakayım?
Ben bitiyor benim evim. Benden kopya çekme.
Senden kopya çekmiyorum, merak etme. Ben senin evine konmadım Gürol. Benim evim daha iyi olacak. Baldan yaptım ben evimi, baldan. Çok tatlı bir ev oldu. Ben bunu arayı da savaştan sonra da yerim ha, haberin olsun. Gel beraber yiyelim ya, beraber yiyelim, ne olacak?
Göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar zemini de katman kayasından yapacağım. Hemen katman kayasını elimize alalım arkadaşlar. Şöyle döşemeye başlayalım. Hızlıca arkadaşlar, katman kayasını hem arı kıramayacak hem de baldan dolayı buraya saldıramayacak. Dolayısıyla ben evin içerisinde dursam bile arı bana hiçbir zaman saldıramayacak. Ama tabii dışarıya da çıkmamız gerektiği için dev arıyı öldürmemiz lazım maalesef ki arkadaşlar. Gürol, sende durumlar neler?
Ben çok güzel bir ev yapıyorum. O yüzden sürpriz olsun.
Tamamdır o zaman, sürpriz olsun. En son bakalım senin evine. Arkadaşlar şuraya katman kayalarını hemen hızlıca yerleştirelim. Daha sonrasında yoksa birazdan arı gelecek, arı. Hem de devasa bir arı. İnşallah kendi küçük arılarıyla gelmez arkadaşlar. Eğer kendi küçük arılarıyla gelirlerse benim gerçekten arıya alerjim var. Beni sokarlarsa ben hemen ölürüm. O yüzden hızlı bir şekilde evimi tamamlamam lazım ki eşyalarımı da alayım. Arıyla savaşmaya tamamıyla tam donanımlı bir şekilde hazırlanayım arkadaşlar. Arkadaşlar zemini tamamıyla yaptım. Güvenli bir kapı yapmam lazım. Acaba kapıya şifre mi koysam ya da demirden yapayım kapıyı ki içeriye asla giremesin. Ama şimdi camımızı döşememiz lazım arkadaşlar. Camımızı en sağlam camdan yapıyoruz. O yüzden şu camı alalım arkadaşlar ve buraya yerleştirelim. Evimiz Gürol'un evinden daha iyi olacak arkadaşlar. Gürol'un evinden daha iyi olacak. Tabii ki de en iyi ev Kaktüs Adam'ın evi olacak arkadaşlar. Bu sayede Kaktüs Adam ailesi Asla yıkılmayacak ve ölmeyecek. Arkadaşlar camları da yerleştirdim. Şimdi kapımızı hemen hızlıca yerleştirelim. Demir kapı arkadaşlar sadece buradan açılacak. Arkadaşlar camımızı yerleştirdik. Kapımızı yerleştirdik. Butonumuz da burada olacak. Bakın ne kadar da güzel. Diğer açılış butonumuz da burada olacak arkadaşlar. İçeriden ve dışarıdan bu şekilde giriş yapabileceğiz. Şimdi hadi bakalım evimizin içinde düşelim arkadaşlar. Sonrasında tuzak yapacağız. Bakın buraya bunu yerleştirdik sandığımızı. Buraya da yatağımızı yerleştirelim. Buraya da neyse Gürol için yerleştirelim. Belki Gürol'un evi hızlı yıkılır. Ben ona pek güvenmiyorum ama Gürol için de bir yatak bir sandık yerleştirdik arkadaşlar. Ben belki okurum diye sandığımın üzerine bir tane de küçük kitap koydum arkadaşlar. Tamamdır. Evimiz içi bu şekilde olacak. Zaten yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor. Hemen dışarıya çıkalım arkadaşlar. Tuzaklarımızı hazırlayalım. Buraya dikenlerimizi yerleştirelim ki arı uçarken düşerse falan veya kanadında bir sorun olursa arkadaşlar düştüğü gibi hemen ölsün. Hızlı bir şekilde ölsün. Aa, Gürol ne yapmış arkadaşlar? Gürol lav koymuş. Direkt garanti çözüm arkadaşlar. Aa, keşke biz de öyle yapsaydık. Ama kopya çekmeyeceğiz diye birbirimize söz verdik. O yüzden ben kendi bildiğimi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Gürol'un evine bakın. Ne kadar da güzel yapmış. Tuzakları falan çok iyi bu arada. Ama benim evim herkesten daha güzel arkadaşlar. Bakın hem baldan hem de altımızda katman kayası var. Hiçbir zaman bir zarara uğramayacak. Arkadaşlar artık süremizin sonuna geldik. Dev arı neredeyse gelmek üzere arkadaşlar. O yüzden hemen hazırlandım. Silahlarımı aldım ve mermilerimi de aldım arkadaşlar. Şu anda da Gürol'u bekliyorum. Gürol hazırsan inşallah başlayalım. Arkadaşlar Gürol ses vermedi. Acaba bir şey mi oldu? Neyse bakalım. Hadi hemen evini ziyarete gidelim. Tok tok tok. Gürol orada mısın?
Efendim dostum, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Dostum, dostum vaktimiz doldu. Hazır mısın?
Evet hazırım hazırım. Ben kılıçlarımı, silahlarımı ve zırhlarımı hepsini hazırladım. Sen hazırladın mı bakalım?
Tabii ki de ben de hazırladım. Bak bakalım nasıl olmuşum.
Oha, ben gördün mü, çok güçlüyüm. Birazdan o dev arının içinden geçeceğim. Merak etme, bize kimse karşı çıkamaz.
Tamamdır kardeşim. O zaman sen evine geç korun. Ben de kendi evime geçip korunayım. Neredeyse burada olacak Gürol. Onu bir an önce öldürelim.
Tamamdır. Hemen yapacağız onu o zaman. Hadi bakalım. Ben kendi evime giriyorum hemen şöyle. Hop tamamdır, girdim, ben evin içinde bekliyorum.
Tamamdır.
Sen de evin içine git.
Ben de evimin içine gittim. Arıyı bekliyoruz. Pusuda ol Gürol, pusuda ol. Her an burada olabilir.
Tamam bekliyorum bekliyorum, merak etme.
<laughs> Kendinizi koruyabildiniz mi bakalım? Size ayrılan sürenin sonuna geldik.
Arkadaşlar bir ses duydum. Arı mı geldi yoksa? Hemen çıkıp bakalım. Aa, arı gelmiş. Arı gelmiş. Gürol arı gelmiş. Gürol duyuyor musun?
Ah, geldim geldim geldim.
Arı gelmiş. Aa, öldür pis arıyı.
Oh, oh.
Öldür pis arıyı.
Hayır, ben ölmem.
Arkadaşlar, arkadaşlar arı bana saldırıyor. Aa, öldürün pis arıyı.
Geldim geldim dostum, gel buraya doğru bak.
Öldür pis arıyı.
Aa, kocaman Enes var dostum, dikkat et, bana saldırıyor.
Öldür arıyı. Kocaman kocaman.
Aa.
Öldür Gürol, öldür. Bir an önce öldür.
Hayır, beni öldüremezsiniz.
Çocuklarımı öldürdünüz siz.
Hayır, biz senin çocuklarını öldürmedik.
Hayır, lanet olsun, lanet olsun.
Hayır, öl, öl arı, arı öl.
Aa, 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 geber bakalım seni pislik arı, geber. Seni geberteceğiz pislik arı.
Arkadaş.
Bize karşı gelemezsin. Hayır, ölüyorum dostum. Hayır, çok kötü.
Dostum ölme dostum, ben koruyorum, ben koruyorum.
Zehirli iğnesi var.
Oh, oh, arkadaşlar bu arı ne kadar güçlüymüş. Oh, beni de öldürüyor. Gürol yardım et. Gürol yardım et. Arkadaşlar, arkadaşlar arı çok güçlü, çok güçlü.
Hayır, tabii ki de güçlü olacağım. Gelin buraya.
Aa, gel buraya pislik arı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Pislik arı gel buraya.
Pislik arı ölsün, pislik arı ölsün. Gürol vur, Gürol vur, ölmüyor bu.
Aa, ölüyorum. Aa, aa, geber bakalım seni pislik arı. Seni geberteceğiz. Burada işin bitecek senin. Gel buraya.
Oh, arkadaşlar ölmüyor. O lazer silahımın mermisi bitmeye başladı. Biraz da normal silahla vuralım arkadaşlar. Ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor.
Ah!
Arkadaşlar öldü, öldü, arı öldü. Başardık Gürol, Gürol başardık. Kurtulduk. Hem ballar da bizde kaldı.
Evet kardeşim, kurtulduk, kurtulduk.
Ballar da bizde kaldı, ballar da he. Onları da bir güzel yeriz birazdan.
O ekmek arası yapacağım icabında böyle. Ekmeğe süreceğim balları kardeşim ya. İyi oldu vallahi, geberttik onu da. Başımız bir bela kalmadı.
Harbiden çok iyi oldu Gürol ya. Evet arkadaşlar, bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın tam şu anda ekranda iki tane video var. Bak bak görüyor musun? Sağda ve solda iki tane video var, görüyorsan onlara da tıkla. Diğer maceralarımızı da izle bak bakayım he. Bak bak hadi bak, sağda ve solda iki tane güzelim mis gibi video seni bekliyor, haberin olsun. Oradaki maceralarımız da buradakinden kat kat daha iyi ha. Hadi bakalım, tıklamanı bekliyorum ha. İnşallah tıklamışsındır. Ben olsam tıklardım. Hadi bakalım, tıkladıysan görüşmek üzere. Biz şimdi balları yemeye gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.